Herkese merhabalar, Gökhan Napıyosun kanalında yepyeni bir araba tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu seferki arabamız Almanya Hamburg'dan kiraladığımız Volkswagen Polo bir nokta iki benzinli, otomatik olmayan. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şu nedir ya? Şu nedir? <laughs> Bunların elektronikleri çıktı, şunları bir yapın. Gözünüzü seveyim. Yol limitsiz bu arada. İstediğimiz kadar basabiliyoruz ama basmıyoruz. Ee, arabada güzel özelliklerden bir tanesi navigasyon olması oldu. Ses sistemi, navigasyonu falan gayet güzel. Ee, oralarda bir sıkıntı yok. Sunroofumuz yok. Ya da o tarz bir şeyimiz yok. Ama buraya bir tane gözlük şeyi koymuşlar. Gözlük koyma bölümü. Ee, bagajı oldukça küçük. Maalesef. Ama bizim üç tane bavulumuzu aldı. Ee, genel görünüş olarak güzel. Arabayı alırken şöyle bir çevresinden ön çekmiştim. Onu bir göstereyim buradan.
Arabamızı Ayşegül. Bul arabamızı.
Yeşil olan dermiş.
Aa, ben yandaki soba borusu rengi olan zannettim. Güzel griymiş.
Ama ayırt edilmiyor diğerlerinden. Kırmızı ya da yeşil değil.
Şimdi şöyle bir bakıyoruz her yerine. Araba çünkü şey dedi. Zupa dedi. Arabada hiçbir şey yok dedi.
O zaman komple bir video çekelim.
Çekiyoruz. Evet. Arabayı şuraya ışığa çıkarır bir kere daha bakarız tabi. Evet. Arabada şu an bir şey yokmuş gibi duruyor.
Önü ve arkası çok güzel.
Bir bagajına da bakalım. Bizim bavullar sığar mı? Oh no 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 no.
İki tane sığar.
Al Ayşegül bunu.
<laughs> Şöyle bir de içini çekeyim, ondan sonra biz yerleşmeye bakalım. Ha, içi güzelmiş. Bu sıfır herhalde değil mi Merve?
Herhalde.
İçi güzelmiş. Hadi bakalım. Kaç, kaç kilometrede acaba? Biz bunu bir iki bin beş yüz kilometre yapalım şimdi sıfırsa bile. Arabayı şuraya çektikten sonra arabaya bakarken çekecektim aslında ama şunu çekmek istedim araba. beş yüz doksan iki kilometrede. Sıfır kokuyor daha. <laughs>
Mis gibi araba, şaka gibi.
E, U S B nerede?
Yok.
Yapma.
Vardır ya bana.
Allah'tan kol dayamaya yer var.
Şurada falan vardır, içinde vardır. İşte söylene söylene gideriz gene manuel araba mı olur diye. Bir gözünüzü seveyim. Var mı orada?
Yok. Ama Allah'tan kol dayamaya yer var.
Hayda.
Bulacağız inşallah.
Volkswagen ne yaptın? Halkın arabası. Neyse.
Evet.
Bulacağız yolunu.
Geçmişken
Şöyle bir çekelim. Arabada bir şey olmadığına dair bir şey görmüyorum şu an. Temiz gözüküyor araba.
Navigasyon mu varmış? Navigasyon varsa güzel. Navigasyon var mıymış yahu?
E, evet, navigasyon var.
E, güzel.
Ne yapalım şimdi?
Şimdi e, arabanın görünüşü de böyle.
En üsttekini yazıyorum.
Şimdi yapmaya çalışacağımız şey, ya daha önce bakmadım, şimdi beraber bakacağız aslında. Ben bunu hız sabitlemeye almaya çalışacağım. Şu herhalde. Buna bir bastım. Şu, şunu beşe alayım önce. beş vitesmiş bu arada, altı vites de değilmiş. Sürekli şehir içinde olduğum için fark edememiştim onu. Şöyle set desem direkt alıyor mu? Olmadı. Ee, önce şuna bastım. Sonra sete bastım. Yine olmadı. Bu mu acaba? Set. Seçili. Aldın mı? Set. Heh. Evet.
Araba da çıktı oradan.
Şu an aldı. Adaptif hız sabitleyici var mı acaba? Onu da merak ediyorum. Birazcık hızlanıp öndeki arabaya yaklaşıp bir bakacağım ona. Oo dur, yüz kırk yapma. on on artıyor. bir bir de artmıyor, on on artıyor. Ama öndeki çok hızlandı, o yüzden yetişemedik ona. Dur bakalım, azıcık yetişelim. Bunu sırf şu an adaptif hız sabitleyici var mı görmek için yapıyorum. Yani öndeki araca yaklaşınca yavaşlıyor mu, yavaşlamıyor mu? Onu takip etmek için yapıyorum. E, şerit takip sistemi yok herhalde, değil mi?
Vardı.
Ona da bakacağız. Onu hatta şimdi bakayım. Evet var.
Evet.
Şerit takip de var. Demek ki adaptif hız sabitleyici var. Ki normalde yüz otuza kurulu. Onu da şey yapmıyor. Ee, daha fazla basmıyor. Önde şu an yüz altı ile gidiyoruz. Öndeki araca açıkça şu an evet.
Düşürüyor hatta. yüz üçe düşürdü.
Verelim bakalım sinyalimizi. Hızlanmaya başladı.
Şimdi basıyor.
Evet. Volkswagen grubunda da Polo'da da hız sabitleyici bu şekildeymiş. Buradan setlere önümüzdeki araç şekilde birden basmaya başladı.
yüz otuza basacak galiba.
<laughs>
İndir onu sen.
Evet, o kadar basma. Tamam, yeter. Yeter, biz Türkiye usulü gidelim. Burada hız sınırı olmasa da biz normal bildiğimiz usul gidelim. Biz buradan Danimarka'ya doğru giderken önce bir alışveriş merkezine bir... Ee... Ah neydi ya?
Altı.
Outlet Store'a. Outlet Store'a uğrayacağız. Oradan Danimarka'ya doğru gidiyoruz. Bayağı bir yolumuz olacak. Arabanın özelliğini de böyle bu videoda tanıtmış olalım. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.